Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz. Konuğumuz Mimar Sayın Furkan Göktaş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanımak, tanışmak istiyoruz. Buyurun.
Tabii ki e, ben Furkan Göktaş, mimarım. E, İstanbul Beykent Üniversitesi'nde mimarlık bölümü mezunuyum. E, şu anda Anadolu Üniversitesi'nde iş sağlığı ve güvenliği okuyorum. E, yenilikleri ve gelişmeleri takip etmeyi çok severim. Durmaksızın mimarlık alanındaki gelişmeleri ve programları takip edip uyguluyorum. E, aynı zamanda çeşitli firmalarla planlama, tasarım, e, modelleme ve görselleştirme üzerine çalışmalar yapıyoruz. E, ayrıca drone pilotuyum.
Ah, çok güzel. <laughs> Evet, e, peki mimarlık nedir ve mimar kime denir?
Açıkçası mimarlık bir yaşam stilidir. Bunu sırf okulda öğrenilebilecek bir şey olarak görmemek lazım. Profesyonel olarak birçok alanı etkileyen bir daldır. Ee, söylemek gerekirse milyonlarca insanların yaşadığı kentleri de etkileyen bir daldır. Ama en küçük bir hanenin içerisindeki organizasyonu idare ettirebilmek de mimarlıktır. Ben kendimce mimarlığı şu şekilde tanımlayabilirim. Mimarlık, doluluğu ve boşluğu planlama, tasarlama ve düzenleme işi olabilir.
Hı hı.
Mimar mükemmel ister. Bu yüzden e, biz de yapı tasarımında ilgilendiğimiz detaylarda her zaman mükemmeli ararız. E, mimarlıkla birlikte mimar kimdir? Mimar da etimolojik olarak imar işini yapan kişidir. İmarsa bayındırlık, yani bir alanı geliştirmek ve medenileştirmektir. E, bu şekilde tanımlayabilirim sanırım.
Peki mimari bir disiplin olmanın dışında sanattır da diyebilir miyiz? Öyle görüyor musunuz?
Aslında mimarlık hem sanat hem matematiktir. Sanatla matematiğin dansıdır diyebiliriz. Ee, çok ciddi sanat tarihi e, dersleri alınarak yetkinlik sahibi olunan ama aynı zamanda matematiksel açıdan da çok ciddi hesaplamalarla sonuca varılabilen bir meslektir.
Evet. Gerçekten ben sanat olarak görüyorum mimariyi. Hem geçmiş dönemimize baktığımda, ki sadece bizim ülkemiz için geçerli değil bu, birçok ülke için geçerli.
Tabii ki. Hı hı.
Hem de yeni modern yapıları da gördükçe keyif alıyorum.
Hı hı.
Hakikaten keyif alıyorum. Ciddi anlamda bir sanat diye düşünüyorum.
Aslında okuyabilen için e, bir Van Gogh eserinin karşısında nasıl bir haz alınabiliyorsa doğru başarılı bir mimari eserin karşısında da aynı zevk alınabilir.
Evet, gerçekten öyle. Peki mimar olmak isteyenler hangi özelliklere sahip olmalılar sizce?
Mimar olmak isteyenler öncelikle bu işi sevmeli. Ee, bunu bir mesai olarak değil de günlük aktivite olarak, yaşamlarının bir parçası olarak görmeli. Detaycı olmalı. Detayların önemine farkında olmalı ve detaylarla ilgilenirken sıkılmamalı. Çocuk ruhlu olmalı. Mesela hep deriz ya, dünyayı çocuklar yönetsin diye. Biz burada aslında çocukların heyecanını, hayal gücünü ve saflığını isteriz. Mesela e, örnek vermem gerekirse okulda bir hocam vardı. Kulakları çınlasın. Çok da sevdiğim bir hocamdır. Bütün dersler elinde bir oyuncakla gelirdi. O dersi bize oyuncak üzerinden anlatırdı. Oyuncağı bükerdi, döndürdü, havaya fırlatırdı. Derste konuyu bunun üzerinden işlerdi ve biz sanki oyuncak oynuyormuşuz gibi dersi bu şekilde işlerdik ve çok keyif alırdık. Ee, bununla birlikte planlı, disiplinli bir çalışma hayatına sahip olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü biz daha kendi hayatını organize edememiş birinden toplum yaşantısını organize etmesini bekleyemeyiz. Ee, bununla birlikte sanatı ve edebiyatı sevmeli. Bence kesinlikle şiir sevmeli. Çok sevdiğim bir hocam Oruç Çakmaklı derdi ki, Edip Cansever bir mimar değildir. Ama onun şiirlerinde tasvir ettiği dünyayı hayal edebilecek mimar çok azdır. Ee, bu yüzden birçok yani birçok şey sayılabilir. Mesela teknolojik, yani biz çok sanattan, edebiyattan da bahsettik ama teknolojik gelişmelerden günceli de takip etmesi gerekiyor. Çünkü biz, ben demin bahsettim, oyuncak oynuyoruz falan diye ama bununla birlikte çok ciddi teknik de bir bölümdür. Ee, çok ciddi bilgisayar programları ve destekleyici ekipmanlar kullanıyoruz. Bu yüzden bunu da takip etmeli. Yani toparlayacak olursak, e, mimar olmak isteyenler kendini geliştirmekten asla vazgeçmemeli. Dünü, bugünü, yarını, şartları ve imkanları iyi analiz edip bunun sonucunda ortaya bir çözüm koyabilen insanlar iyi mimar olabilirler bence.
Evet. Peki siz neden mimar olmaya karar verdiniz?
<laughs> Ben açıkçası kendimi bildim bileli mimar olmak istiyordum. Yani çocukken annemin karşısına sana şöyle şatolar yapacağım, böyle evler yapacağım deyip oyun hamurlarından yaptığım çizimlerden bir şeyler koyarmışım önüne. Ee, açıkçası üniversite çağına gelince de sadece mimarlığı düşünüyordum ve sadece mimarlık yazdım tercihlerime. Ee, kazandığım için de çok memnunum. Bunu temelde karakterime çok uydurduğum için seçtim. Çünkü arkadaşlarım çok iyi bilir. Takıntı seviyesinde aslında planlı biriyimdir. Önümde sürekli iki ayımın planı vardır ve gün gün bunları not alırım. Ee, çoğunlukla arkadaşlarım bunu aşırı bulsa da aslında ben kendimi bu şekilde güvende hissediyorum.
Ee, çözüm odaklı da bir insanım. Yani pratik bir insan olduğumu düşünüyorum. Aynı zamanda detaylarla, dediğim gibi detaylarla çok ilgiliyim ve çok severim. Bilirsiniz çocuklukta hepimiz e, meslek seçeriz. Astronot olmak isteriz, polis olmak isteriz.
Evet.
E, ben kendim bildim bileli mimar olmak istedim. Ve mimar olduğum için de çok memnunum. Tabii daha ilerleyecek çok yolum var.
Ve çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Detaylara, evet, evet, evet. Detaylara ve e, nasıl söyleyeyim, bir stiliniz var kendinize ait. Sizi şu an o kadar şık görüyorum ki, o kadar hoş bir stil içerisindesiniz ki, bunun da mesleğinize e, bence karakterinizin, kişiliğinizin bir desteği olduğunu düşünüyorum. Doğru mu?
Tabii ki e, demin de dediğim gibi kendimi karakter olarak bu mesleğe çok uyduruyorum. Yani hem dediğim gibi sanatsal anlamında da bir yat, e, yatkınlık gerektiriyor, hem de matematiksel anlamda. E, bu yüzden seçim yapma anlamında kendimi çok uydurdum ve doğru yaptığımı düşünüyorum.
Evet. Peki mimarlık bölümünü okumak nasıl?
Açıkçası mimarlık bölümü okunabilecek en eğlenceli bölümlerden biridir. Çok eğlenirsiniz bunun okulunu okurken ama bir yandan da inanılmaz zor ve meşakkatlidir.
Hı hı.
Uykusuz gecelerimiz çok oluyordu. Özellikle e, proje dersi dediğimiz mimari tasarım atölye dersinde ya dersten inanılmaz haz alıyoruz ama uykularımız da kaçırıyor. Yani bunu <laughs> romantik anlamda söylemiyorum. Projeyi yetiştirebilmek için haftanın birçok günü uykusuz ya da bir iki saat uykuyla okula gittiğimiz çok oluyordu.
Hı hı.
Ama dediğim gibi dersi seven, mesleği seven insanlar için bunun vurgusunu daha çok yapacağım çünkü mesleği sevmek çok önemli. Mesleği seven insanlar için bunlar size gerçekten haz veriyor. Ee, yani o sunum yeteneği olarak da düşünüyorum şu anda. Mesela projelerimizi yapıyoruz. Projelerimizi okulda belli jürilere sunmamız gerekiyor. Ve bu jüriler okulun en kıdemli hocaları oluyor. Ve sizi birçok zaman acımasızca eleştiriyorlar projenizi. Bunu da aslında bize eğitim vermek için yapıyorlar. Çünkü tam o anda sabır devreye giriyor. Aynı zamanda o düşmüşlükten de kendinizi kaldırabiliyorsunuz. Mesela ee, bu sunumlarda size çok ağır eleştiriler alsanız bile projenizi savunmanız gerekiyor. Burada da aslında çok ciddi bir hitabet ve sunum yeteneği de kazanıyorsunuz. Mesela şöyle bir örnek verebilirim. Ben eğitimimi tamamladıktan sonra askere gittim ve askeriyenin Ordu Evi projesinde çalışmıştım.
E, askeriyeyi de bilirsiniz. Çok disiplinli, belki de soğuk diyebileceğimiz bir ortamdır.
Hı hı.
E, tuğgenerallere, albaylara, yarbayların karşısında olduğu bir heyete sunum yapmıştım projemi. Okulda öyle bir terbiye ediliyorsunuz ki e, koca koca yıldızlı paşaların karşısında er rütbesiyle çok sakin ve çok başarılı bir sunum yaptığımı düşünüyorum. Bunun karşısında hatta takdirname kazanmıştım. Bu şekilde diyebilirim. Bunun yanında aldığınız e, tasarım ve sanat eğitimiyle birlikte çok ciddi bir vizyon kazanıyorsunuz. Vizyonunuz çok genişliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda maket yapıyorsunuz. Maket yaparken malzemelerle tanışıyorsunuz. Malzemelere dokunuyorsunuz. Bu arada maketten bahsetmişken işin ekonomik boyutuna da bahsetmek istiyorum. Şimdi maket bu işte çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yaptığınız tasarımı tamam programlarda çiziyorsunuz, programlarda modelliyorsunuz, kağıtları çiziyorsunuz ama üç boyutlu bir şekilde o tasarıma dokunmak inanılmaz bir şekilde geliştiriyor projenizi. Bu yüzden de e, maketi maketsiz olmuyor bu iş. Yalnız maket e, malzemeleri de dediğim gibi kağıt malzemeleri ve bölümde kullandığımız diğer malzemeler de e, çok ciddi bir gider oluşturuyor.
Hı hı.
E, bu yüzden diyebilirim ki mimarlık okumak çok güzel, çok zor ama bir o kadar da pahalı bir bölüm. Okumayı düşünenler e, bunu göze alarak okumalılar. Yani iş sadece kitapları ve T cetvelini alarak olmuyor.
<laughs> Evet. Vazgeçilmeziniz T cetveli değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki gençlere mimarlık okumayı tavsiye ediyor musunuz?
Açıkçası bu konuda polyanlacılık oynamak istemiyorum. Özellikle ülkemizde e, hukuk ve mimarlık alanında çok ciddi bir mezun enflasyonu var.
Var.
Biliyorsunuz ki her köşeye artık apartman üniversiteleri dediğimiz üniversiteler açılmaya başladı. E, ve bu da insan piyasaya çıktığı zaman çok ciddi bir şekilde dayak yemesine sebep oluyor. Aynı zamanda müfredat da çok tartışılır. E, yani kimse kusura bakmasın ama mimarlık bölümünde verilen eğitim her geçen gün geriye doğru gidiyor. Ve bu ne yazık ki eğitmenlerden kaynaklanıyor. Eğitmenler kötü olunca müfred, e, eğittikleri mimarlar da kötü oluyor. Şimdi Türkiye'de genel olarak zaten eğitimin bir e, geriye gitmesi söz konusu, ancak mimarlık gibi toplumun en alt kademesinden en üst kademesine kadar etkileyen bir dalı kötü, e, yetkin olmayan insanların değerlendirmesi çok negatif sonuçlara sebep oluyor. Bu yüzden e, ben mimarlık mı okusam acaba ya diyenlere kesinlikle bu bölümü tavsiye etmiyorum. Mimarlığı sadece mimar, ben mimar olmak istiyorum. Yola bu şekilde çıkanlara tavsiye edebilirim. Ya gerçi bunu tüm meslekler için tavsiye edebilirim ancak mimarlıkta bu durum biraz daha hassas oluyor. Çünkü biz küresel olarak başarılı olmak istiyorsak İşini seven insanlar yapmalı. Aynı zamanda tüm gençliğimizin vizyonunda ne iş yapıyorlarsa yapsınlar, işinde dünyanın en iyisi olması gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde tavsiyelerde bulunabilirim.
Evet. Peki, e, Türkiye mimarlıkta dünyanın neresinde? Mimaride ve mimarlıkta?
Şimdi demin dediğimiz gibi e, geçmişe, bugüne ve yarına bakmak. Şimdi biz günümüzle ilgili mesaj oluşturmak için biraz geçmişe bakalım.
Hı hı.
Tarihte bütün ileri gitmiş toplumlar sadece silah anlamında, teknoloji anlamında, bilim anlamında ilerlememişlerdir. Bunun yanında edebiyatta, sanatta ve mimarlıkta da çok ilerlemişlerdir. Yani Doğan Hasol hocamın söylediği gibi kötü binalarda iyi insan yetişmez. Örnek vermem gerekirse mesela erken çağda Mısır medeniyetini ele alalım. Kendi mimari dillerini ve mühendisliklerini geliştirmişler. Bugün dahi hala piramitlerin bir sürü çözemediğimiz sırrı var. Aynı zamanda Horasan harcını bulmuşlardır ki Horasan harcı on altıncı yüzyıla kadar, Mimar Sinan'ın devrimine kadar tüm Doğu medeniyetlerinin inşaatlarında kullandığı harçtı.
Evet.
Mısır medeniyetinden sonra yeniden yükselen Roma medeniyetine bakacak olursak da onlar da kendi mimari dillerini oluşturmuşlardır. Bugün dünyanın birçok yerinde gördüğümüz Korint, İyon ve Dor sütunları Roma döneminin buluşlarıdır. Aynı zamanda onlar da Roma betonunu bulmuşlardır ve yapılarını bu şekilde inşa etmişlerdir. Tüm bu medeniyetler tarihe altın harflerle yazılırken bir yandan da mimari eserleriyle ölümsüzleşmişlerdir. Gelelim bizimkilere. Biliyorsunuz ki Türklerin altın çağı on altıncı yüzyıldır. Peki size bir şey sormak istiyorum. Sizce bizim mimarlıkta da altın çağımızın, yani Mimar Sinan döneminin de on altıncı yüzyıla denk gelmesi tesadüf olabilir mi? Ya aslında tam bunu anlatmaya çalışıyorum. Osmanlı dünyanın zirvesindeyken mimarlıkta da dünyanın zirvesindeydi. Bu bir masa gibi. Mimarlık da bu masanın ayaklarından biri ve o masanın sağlam olmasını istiyorsanız mimarlık ayağının da sağlam olması gerekiyor. Şimdi tarihten dersimizi aldık. Bunu günümüze ve geleceğe yansıtalım. Ne yazık ki ülkemiz şu an mimarlık anlamında dünyanın çok gerisinde. Dünya sürdürülebilir, geri dönüştürülebilir malzemelere yönelmişken biz hala beton apartmanların içerisine sıkışmış durumdayız. Kent planlarımız çok demode olduğu gibi bu demode planlara dahi uymuyoruz. Yani bakarsak beş şiddetindeki depremlerde bile can ve mal kaybı yaşıyoruz. Halbuki biliyoruz ki deprem değil cahillik öldürür.
Ülkemiz ne yazık ki dünyanın gerisinde mimarlık anlamında ama bunu toparlayabilmek için de mimarlık eğitimini geliştirmemiz gerekiyor. Bunun yolda iyi müfredattan, iyi eğitimciden ve iyi planlamadan geçiyor.
Evet, bu çok önemli. Peki sizin etkilenmiş olduğunuz, eee, dünya çapında tabii bunu söylüyorum.
Hı hı.
Etkilenmiş olduğunuz mimarlar var mı?
Birçok mimar var. Ama Louis Kahn'ı burada ayrı bir yere koyarım. Çünkü Louis Kahn, dediğim gibi, başta da söylediğim gibi mimarlık çok farklı kümeleri etkileyen bir daldır. Louis Kahn da villa projelerinde de olsun ya da e, Malezya Meclis binasının da tasarımını yapmıştır. Bu gibi çok ağır siyasi hatta kamu e, projelerinde de olsun çok ciddi izleri olan ve kendi dili olan bir mimardır. Bu yüzden Louis Kahn'dan çok etkilendiğimi söyleyebilirim.
Her mimarın bir de kendine ait bir stili, tarzı vardır. Evet. Biraz önce bunu sizin şıklığınızda da dile getirdim. Siz kendi stilinizi nasıl tanımlarsınız?
Bence her şeyin aşırısı fazladır. Ben bu mottoyla yola çıkıyorum. Bir şey bir ortama çok uygun olabilir. Ama o, o ortamla birlikte çalıştığı için uygundur. Şimdi Endonezya'daki bir yapıyı, Endonezya coğrafyasıyla, oranın nüfusuyla, oranın rengiyle diyeyim çalışan bir yapıyı gelip Türkiye'ye yaparsanız bu çalışmaz. O yüzden ben tarz olarak hangi coğrafyada iş yaparsam yapayım o coğrafyayla birlikte çalışan, o coğrafyanın sanki ilk günlerinden yapılmışçasına oraya uyumlu olan yapıları yapı yapmayı tercih ederim.
Evet. O zaman ülkemizde biraz işiniz zor gibi gözüküyor.
<laughs> Ne yazık ki.
Olmadı yol yaparız diyorsunuz değil mi?
Kesinlikle öyle. Olmadı bir toplu konut projesi yaparız. Olayı kapatırız.
Peki. Ben daha ileri gitmeyeyim. <laughs> Mimarlıkta gelecek nereye doğru gidiyor? Aslında bağlantılı bir soru oldu şimdi bu, değil mi?
Tabii ki. Mimarlıkta gelecek nereye gidiyor? Bunu üç ana başlıkta açıklayabilirim. Malzeme, teknoloji ve sosyolojiden bahsetmek istiyorum. Ee, şimdi şunu kabul edelim ki artık üstünde yaşadığımız dünya bize yetmiyor. Hatta öylesine yetmiyor ki uzaya açılmış yeni evrenler, yeni gezegenler aramak durumundayız. Ve dünyanın da bize yetmemesinin sebebi bizatihi yine bizleriz.
Tüm dünya artık sürdürülebilir, geri dönüştürebilir ürünlere doğru, malzemelere doğru e, eğilimini sürdürüyor. Yani eskisi gibi inşa et, yık, yeniden inşa et. Bu artık günümüzde geçerli olan bir formül değil. Günümüzde artık inşa et, sök, yenile ve sonra yeniden inşa et. Çünkü ekonomimiz, bu tüm dünya ekonomisinden bahsediyorum, ülkemizin ekonomisinden bahsetmiyorum. Ekonomimiz bunu kaldırmıyor. Ekonomik ve ekolojik olarak bunu yapmak zorundayız. Çünkü şu an doğa ile insan arasında çok ciddi bir savaş var.
Çok.
Ve bu savaşı biz mimarlar olarak sona erdirmek zorundayız. Bunu dünyamız içinde sona erdirmenin tek yolu doğanın yanında saf tutmaktır. Bu yani tercihen değil, yapmak zorunda olduğumuz bir şey artık. Teknolojik anlama gelecek olursak, dünyadaki her alan gibi mimarlık da dijital evrene açılmış durumda. Özellikle gelişen oyun sektörü ve Metaverse gibi alternatif evrenlerde bu mekanları tasarlayanlar doğal olarak mimarlar oluyor. Buralarda dijital ortamlar olduğu için daha radikal ve cesur kararlar alınabiliyor. Önümüzdeki yirmi otuz yıl içerisinde bu radikal ve cesur kararların yansımasını kent yaşantımızda da göreceğimizi düşünüyorum. Sosyolojik olarak e, konuşmamız gerekirse de biliyorsunuz ki dünya nüfusu durdurulamaz bir şekilde artıyor. Bu önü alınamaz bir durum haline geldi. E, ve bu nüfus kent ve şehir yaşantısına, hane yaşantısına çok ciddi etkileri var. İlginçtir ki dünya nüfusu artarken hanelerimizin içindeki nüfus azalıyor ve insanoğlu yalnızlaşıyor. Yine aynı şekilde önümüzdeki zamanlarda e, kent ve hane nüfusumuzdaki, hane tasarımlarımızdaki e, gelişimleri bu yönde bekliyorum. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Gerçekten dünya nüfusu artık önü alınamaz bir noktaya geldi ve bunu durdurmak zorundayız. Bunu da tahmin ediyorum ki ben ve meslektaşlarım yeni dünyayı tasarlarken yapacağız. Açıkçası mimarlığın vizyonu ve bize sunduğu misyon da budur.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve mesleki anlamda yapmış olduğunuz değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Mimar Sayın Furkan Göktaş konuğumuz oldu. Hoşça kalın.